Çocuk Polat Alemdar'ın ismini verdi efendim. Çocuk benim ismimi söyleseydi benden mi şüphelenecektin? Sen bizim adamımızı asmış olsaydın senden de şüphelenirdim Alper. Efendim çok yanlış bir şey olur Polat Alemdar'ı almak. Bu çocuk Zafer'in yetiştirmesi. Özellikle bunu söylemesi tembih edilmiş. Tamer'i de Zafer mi öldürdü Alper? ...Halemdar'ı alın Vural. Emredersiniz efendim. Ama efendim... Hadise gazetelere intikal etmişken... ...ortada kitapçı yetmiyormuş gibi... ...bir de Tamer'in cesedi varken... ...yapacak başka bir şey yok Harper... Polat Alemdar. Benimle geliyorsun. Hayırdır? Soracaklarımız var. Buraya kadar gelmişken sor. Saklayacak bir şeyim yok. Merkeze gideceğiz. Orada soracağız. Mevzu ne? Kitapçı işinde adın geçiyor. <laughs> Madem soruşturmada adım geçiyor... ...niye emniyetliysen geliyorsun? Talimat böyle... Geliyor musun? Zorla mı alalım? Zorla alamazsın da. Geliyorum. Bakalım ne bağlantım varmış. Silahını ver. Talimatı vereni görmeden silah vermem Vural. Ben yolu biliyorum. Gelirim. kitapçı cinayetiyle ne ilişkin var? Benim yok. Ne senin? Cinayeti işleyen çocuk senin emrinle işlediğini söylüyor. Tanıyor muymuş beni? Sen tanıyor musun çocuğu? Ben yetiştirmediğim birini tanımam. Senin yetiştirdiğini söylüyor. Kaç yaşında çocuk? 15. Vural. Sen benim ağzı süt kokan masum bir çocuğun eline silah verip cinayet işleteceğimi nasıl düşünürsün? Böyle bir örgütlenmen bugüne kadar olmuş mu? Bunu yaptığımı duyan, gören, rapor eden olmuş mu? Ya bana herhangi bir örnek, tek bir örnek gösterin. İstediğiniz cezaya razıyım çocuk senin emrinde olduğunu, öl desen öleceğini söylüyor. Böyle mi söylüyor? Evet. Vural yalan söylüyor efendim. Çocuk böyle bir şey söylemedi. Bir dakika. Çocuk ne emir verirsem yapacağını mı söylüyor? Evet. Yüzleştirin çocukla benim. İşitmedin mi Vural? Yüzleştir beni çocukla diyorum. 15 yaşında çocuk... ...senin gözlerinin içine bakarak... ...azmettirdiğini nasıl söylesin? 15 yaşında çocuk cinayet işliyorsa... ...üstelik benim emrimle işlediğini söylüyorsa... ...benim emrimle konuşur. Yüzleştir. Polat Alemdar... Burası senin ofisin değil. Sorgudasın. Biz ne istiyorsak o. Çocuğu getir Alper. Yüzleştirin. Emredersiniz. Beni tanıyor musun? Tanıyorum. Nereden tanıyorsun? Televizyonda gördüm. Ben sana birini vur dedim mi? Hayır. Sen demedin mi oğlum Polat gibi olmak istedim, ona özendim diye? Dedim. Kim ezberletti bunu sana? Kimse ezberletmedi. Kim vurmanı istedi o kitapçıyı? Kimse. Bana özendin vurdun öyle mi? Ben sana ne desem yapar mısın? Yaparım. Öl desem ölür müsün? Ölürüm. Öldür desem? Öldürürüm. Ne yapıyorsun sen? Öldür o zaman. Sana emrediyorum. Çek tetiği. Ne duruyorsun sık? Bu korkan teki. Kimseyi vurmamış bu. Kitapçıyı başkası vurmuş. Ben vurdum. Yalan söyleme. Sen kim birini vurmak kim? Arkasında da kimse yok bunun. Boşuna vakit harcıyorsunuz. Bırakın gitsin. Ben vurdum diyorum. Kim sana inanırdı adam öldürmeye yollar korkak? Zafer abim bana inanır. Her zaman da inandı. Ben de onu mahcup etmedim. Başkanla görüşeceğim.